Diyor ki hani çocuklarla görüşüyor musunuz? İlişkiniz devam ediyor mu? Bunu merak ediyorum.
Devam ediyor, devam ediyor.
Ama düzenli nafakayı ödüyorsunuz çocuklar değil mi? Çok önemli nokta.
Hayır, ödemiyorum. Biz zaten anlaşmalı ayrıldık.
Ödemiyorsun. Ha, nafaka vermiyorsun çocuklarına.
Ee, hayır, çocuklarınızın eğitim giderleri için.
İlgileniyorum.
Ha, evet.
Peki.
Zaten eğer ilgilenmiyorum dersen, nafaka ödemiyorum dersen baştan biter yani. Baba dediğin evlatlarına sahip çıkacak.
Sahip çıkıyorum zaten.
Bir de şunu belirtmek istiyorum. Nafaka boşanma sonucunda eşlerin işte e, kimin yanında çocuklar kalıyorsa diğer eşin, genellikle de erkek nafaka yükümlülüğü altındadır. Ama eşler mutlaka mahkeme kararıyla çocuğuna ayda işte üç yüz dört yüz lira yatırma bir zorunluluğu yok. Yani bu eşler arasındaki ilişkinin devamı içerisinde eşler anlaşarak bunu ihtiyaca göre de değerlendirebilir. Ama maalesef boşanmalar Türkiye'de hep sorunlu bir şekilde bittiği için biz mahkeme kararıyla ya da icra marifetiyle maalesef almak zorunda kalıyoruz.
Yapmıyorlar. Maalesef. Maalesef.
Tabii en güzeli çocuğun ihtiyacı olduğu ölçüde eşlerin anlaşarak bu yükümlülüğün karşılıklı olarak yerine getirilmesi.
Evet.
Bakın hanımefendi, ben anne...
Alkışlarla açıyorum paravanı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Çiçekler oradan da olsa teşekkür ederim.
Alalım arkadaşlar.
O gün çünkü alamadım, ben çıkaramadım. Hoş geldiniz tekrar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Bende biraz heyecan var. Esra Hanım yok değil. Benden fazla dışarıdaki arkadaşlar cuma günden beri, çarşambadan beri arıyorlar. Abi ne zaman çıkacaksın, abi ne zaman? Ben buraya şöhret olarak gelmedim. Evlenmeye geldim. Bunu herkes bilsin.
Bir de şunu söylemek istiyorum.
İsteyen istediği yorumu da yapabilir. Benim için sıkıntı yok efendim.
Özkan Bey, kesinlikle burada kimseyi kıskandırmak için çıkmadınız değil mi?
Duymuyorsunuz, konuşuyorlar, duymuyorsunuz.
Kıskan anlamadım.
Başkalarını kıskandırmak için burada değilsiniz.
Beni çevreye sorun. Beni bana sormayın.
Hayır, daha önceki deneyimlerinden yola çıkarak. Hani buraya
Başkalarını kıskandırmak için.
Yok, hayır.
gelirken bir ilişkiyi yarıda bırakıp geldiniz, onu kıskandırmak için, nispet yapmak için.
Hayır, hayır. Bu saatten sonra benim işim bitmiştir onunla.
Kimle?
Eşim, eski eşimle.
Eski eşinizle boşanmışsınız zaten. Evlilik birliğinizi e, bitirmişsiniz.
Başka?
Onun haricinde bir ilişkiniz varsa acaba?
Hayır, hayır. Hiçbir ilişkim yok kimseyle.
Peki, Dürdane yakından tanımak ister misin?
Peki. Alabilirim canlı yayına. Buyurun gelin.
Canlı odaya gidiyorlar alkışlarla.
Canlı odaya pardon.
Havam yerinde alaturka oldum, oynamadan duramam.
Kafam karıştı, dilim dolaştı. Bu akşam benimlesin, hayatta bırakmam.
Hanife geliyor alkışlarla. Salih'i daha yakından tanıyacağız. V T R S ekrana geliyor. Kahramanmaraş'tan geliyorsun. yirmi yedi yaşındasın ve bir evlilik yaptın.
Evet. Evet.
Daha fazla bilgi ekrana gelecek olan görüntülerde izleyeceğiz. Buyurun.
Ben Osmaniye Kadirli ilçesinde doğdum. Doğma büyüme oralıyım. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Ee, evlilik yaptım, ayrıldım. Dekorasyon işi yapıyorum Kahramanmaraş'ta. İnce inşaat, iç dekorasyon. Kenan İmirzalıoğlu'nu benzetiyorlar da yani kendisinin büyük bir hayranıyım. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani yıllardır dizilerine, filmlerine bakarım. Yalnız e, bu özenti gibi algılanmasın çünkü ben oyuncu değilim.
Benzerliğiniz de tamamen e, Allah'tan gelen bir şey diyoruz.
Tabii benzerliğim Allah'tan gelen bir şey. Yani boyumun uzun olması, ona biraz benzemem de bu, ben oyuncu değilim yalnız, kesinlikle özenmiyorum. Yalnız hayranıyım, onu kabul ediyorum.
Kaç yıllık bir evliliğin oldu?
Bir yıl sürdü, bir yıl biraz daha uzun olabilir. O kadar sürdü. Anlaşamadık, anlaşmalı bir şekilde ayrıldık. Çocuğum yok. Kısa sürdü zaten. Olmadı.
Peki e, Salih kıskanç biri midir?
Salih kıskanç biri midir? Yerine göre. Hani güvendikten sonra hiçbir sıkıntı olmaz.
Peki duygusal biri misindir?
Duygusal biri olduğum söylenemez. Ee, değilim, zannetmiyorum. Gezmeyi severim. Yani Maraş'ta olsun, diğer ilçe, iller, ilçeler olsun gezerim.
Peki denizi sever misin?
Denizi severim.
Ebek oynuyor musun, doğru mu?
Düğünlerde oynuyorum. Ha, çok iyi, çok kötü o tartışılır tabii ki ama oynuyorum yani biraz.
Peki e, birazdan sahnede oynar mısın?
Birazdan sahnede <laughs> heyecanlanmazsam oynarım tabii ki.
Bana şu adaylar gelmesin.
Çocuğu olan bayanlar kesinlikle gelmesin.
Evleneceğin e, insan için neler söyleyebilirsin? Nasıl bir hayalin var?
Nasıl bir hayalim var? Ee, hani yirmi yirmi beş yaşlar arasında kendine güvenen, e, boyu bir altmış beş üzeri olan.
Peki daha önce evlenmiş ayrılmış olabilir mi?
Evet olabilir, yalnız e, çocuğu olmayan. Çünkü ben o babalık duygusunu tatmadığım için hani ilk ben e, tatmak istiyorum. Çalışmasını ben e, yasak koymayan biriyim. Çalışmak isterse tabii ki çalışabilir. Kendinin bileceği iş, saygı duyarım. Çalışmasa da kendi bilir, ona da saygı duyarım. Evinde oturur. Benim yaşatacağım mutluluk anlatılmaz. Yaşanır.
Salih, eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim başka bir şey yok Esra abla. İşte yirmi yirmi beş yaşlar arasında, boyu bir altmış beş üzeri, evlenmiş boşanmış olabilir. Çocuğu olmayan bayanları, kendine güvenen bayanları bekliyorum.
Peki romantiz, romantik misin?
Romantik miyim?
Bilmiyor.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun yani.
Ee, karşıdaki bayanın ruhunu tam anlamak lazım. Ona göre hareket etmek lazım diye düşünüyorum.
Peki. Çok yaşa. Umut.
Efendim?
Nasılsın diye sormadım oğlum.
Ha.
Romantik misin?
Ya ben e, bu romantik konusunda biraz takıntılıyım ya. Neyse oyum ben ya.
Niye? Ne demek neyse oyun?
Yani ben bir başkası için kendimi değiştiremem.
Ya. Hayır sen şu an bir şey...
Mesela şöyle bir şey.
Niye soruyla kavga ediyorsun? Abi soruyla...
Hayır.
Roman böyle... Ben sana değiştir demedim.
Şöyle bir şey.
Var mı içinde öyle bir ince ruhu?
E şimdi ben romantiyim.
Yok. Biz biliyoruz da.
Sizce romantik bir erkek miyim ben?
Değilsin bence.
Değilim. Ya hayır, şimdi mesela e, her gün mesela bu inceliği gösteremem eşime karşı. Alışık değilim yani, bünye kaldırmaz.
Yok öyle bir şey. Ama onu mesela ortaya çıkaran biri olsa
Yani şimdi yaparım derim ama yapmam. Yalan söylemenin de anlamı yok.
yapmaz değil mi? Yapmaz. Peki kızlar, romantizm nedir? Bak Güner abla biliyor. Nedir romantizm Güner abla?
Ben çok konuşmayacağım, kısa keseyim. Romantizm ruhtadır. Sabahleyin kalktığınız zaman eşiniz içinden gelerek muhabbet dolu iki gözle bakıp yanağınızdan öpmektir. Ben bunu hiç yaşamadım.
Wow. Yaşamadınız mı? Ee, Umut bu arada telefon var. Gaye telefon hattında. Alo de lütfen.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Ee, kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, Almanya'da yaşıyorum ben. yirmi yaşındayım. Ee, emlakçı olarak çalışıyorum. Başka sormak istediğin bir şey var mı?
Ee, mesela Umut diyor ki ben böyle romantik falan bir adam değilim. Benim bünyem kaldırmaz diyor. Duydun mu oraları Gaye?
Duydum. Oranın o, o romantizmi ben yaparım o zaman.
Ben romantik olurum diyorsun.
Ben romantik olurum onun için.
Onun için.
Onun için olurum. Bu arada bu arada hemşerim de oluyor.
Peki İzmirlisin sen de.
İzmirliyim ben de.
Peki.
Ee, davet ediyorum da bir soru soracağım.
Davet ediyor musun?
Şimdi e, nerede oturuyorsunuz?
Ben Almanya'da oturuyorum.
Almanya'da.
E, peki İzmir'de yaşayabilir misiniz?
Tabii ki yaşarım. Neden yaşamayayım?
E, tamam o zaman buyurun, davet ediyorum sizi. Ne zaman gelebilirsiniz?
Ee, Ben Perşembe günü uçuyorum. Cuma günü orada olmaya bakacağım.
Bileti de aldın yani.
Aldım aldım.
Aferin sana. Bekliyoruz Gaye. Öpüyorum sevgiler. Yurt dışında izleyen herkese de selamlar. Yasin'e telefon var. Telefon hattında da Elif Hanım var. Buyurun.
Buyurun Elif Hanım.
Alo.
Alo, alo buyurun Elif Hanım.
İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar, buyurun.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Hamdolsun çok şükür.
Kaç yaşındasınız? Ne iş yapıyorsunuz?
yirmi sekiz yaşındayım. İşten yeni ayrıldım.
Evet.
Ev hanımıyım. Şu an çalışmıyorum.
Bir evlilik yaptınız mı? Yani evlilik yaptınız mı?
Evet, bir evlilik yap. Evet, ayrıldım. Bir tane oğlum var, babasıyla kalıyor.
Peki.
Nerede yaşıyorsunuz şu an?
İzmir'de.
İzmir'de.
Evet.
Davet ediyor musun Yasin?
Buyurun gelin.
Elif İzmir'den bekliyoruz siz işte romantik olmayanlar.
Elif Hanım, hayır. Elif Hanım, kriterlerimi iyi dinlediniz mi? Demek istediğimi.
Ee, ben sizi
Yani iyi dinlediniz mi beni kriterlerimi?
evet dinledim.
Peki tamam, buyurun gelin Elif Hanım.
İzmir'den Elif'i de bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Dinçer Bey geliyor. Hanife'nin karşısına. Hanife, romantizm nedir? Yani
Ne midir bilmem.
bilmiyor musun? Sen romantik misin peki?
Bilmiyorum. Çok da lazım. Ben bilmiyorum, romantik erkek sevmem ya.
Sevmezsin. Niye?
Böyle daha maço daha çok seviyorum herhalde. Babam öyleydi, belki de ondandır.
Baban nasıl bir adam?
Birazcık daha maço.
Maço.
Pek romantik değil. Mesela e, sevgililer gününde anneme çiçek almıştım. Babam almış gibi gösterecektik. Babam dedi ki ben bunu taşımam elimde dedi. Ne yapacağım, beni millete rezil mi edeceksin, al sen taşı dedi. Eve gittik, o anneme verdi öyle. Ay Allah kahretsin.
Hayır ama mesela seninle olan ilişkisi nasıl babanın? Yani öper, okşar, sarılır mı?
Yok ya, öyle çok şey yok.
Yok. Sen yaptığında karşı çıkar mı?
Yok, ona da karşı çıkmaz. Yani böyle aslında çok güzel baba kız ilişkimiz var ama çok böyle bıcık bıcık değil yani.
Baba duygularını göstermiyor. Daha çok içte mi yaşıyor?
Evet.
Peki sen bunun derinde olduğunu biliyorsun ama.
Kesinlikle.
E tamam o zaman problem yok. Dinçer Bey geliyor talibi alkışlarla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, kaç yaşındasınız?
yirmi dokuz yaşındayım.
yirmi dokuz. Ee, nerelisiniz?
Aslen Ardahan, İstanbul'da yaşıyorum.
Anladım. Ee, boyunuz kaç?
Boyum bir seksen.
Evet. Ee, sinirli misinizdir?
Yok, yok aksine duygusalım. Balık burcuyum.
Anladım.
Tamamen uyumsalım.
Ee, ne iş yapıyorsunuz?
Tekstil bölümünde çalışıyorum. Özel sektörde tasarımcıyım.
Anladım. Aile deyince aklınıza ne gelir?
Aile, eş, çocuk, e, birlikte zaman geçirmek. Yani onlara tamamen gününü ayırmak.
Anladım. Ee, aile,
Bir bütün olmak aslında.
Aslında bütün olmak doğru.
kendi ailenizle aranız nasıl?
Ailemle çok iyi, çok iyi zaman geçiririm. Özellikle babamla ilgili.
Anladım.
Bu.
Peki siz romantik misiniz?
Ben normal yani.
Normal.
İnce düşüncelerin var mıdır böyle?
Çok ince düşüncelerim var, evet.
Ee, abla, aile çok beğenmiş Hanife'yi.
Evet, ben çalışıyorum, pek vakit bulamıyorum izlemeye. A- ablam önerdi işte, Dinçer, e, Hanife Hanım var. Bir şansını dene. İşte ben de aradım. Arkadaşlar yardımcı oldular.
Çok heyecanlısın.
Biraz heyecanlıyım. <laughs>
Çok normal ekranda olmak.
Evet.
Ee, Hanife'nin ilk çıktığı gün neler yaptığını bilsen, değil mi? İnsan karşısında heyecanlı birini daha iyi anlıyor.
Kesinlikle.
Evet, evet.
Ben hep öyleyim ama ben hep heyecanlıyım. Evet, söylemek istediğim başka bir şey yok benim.
Başka bir şey yok. Yorumunu istediğin kim var?
Yorum yapmak isteyen Ercan abi yorum yapabilir mesela.
Ercan.
Ee, arkadaşımız çok efendi görünüyor. İşini bilen, kendini bilen, istediğini, ne istediğini bilen bir arkadaşımıza benziyor. Ee, her zaman konulan, konuşulana göre e, fotoğraf güzel bir fotoğraf. Ee, yine de ilk görüşte e, gözün gördüğünü kalbin damgalaması gerekiyor. Ben her zaman bunun arkasındayım. Hayırlısı olsun diyorum.
Erdi bir şey söyleyeceksin.
Teşekkür ederim.
Esra abla ben e, arkadaşım boyunu merak ettim. bir seksen dedi ama gerçekten var mısınız o kadar?
Ne, ne?
Askerde ölçmüşlerdi bir seksen yani.
Yani ben bunu merak ettim.
Kaç yaşında gittin askere?
Askere iki bin altıda gittim. Yani bin dokuz yüz seksen beşe bir.
Bence olamaz Esra Hanım bir seksen.
Yani çekmiş midir diyorsun?
Vallahi bilmiyorum yani.
Bizim tekstil ortamında biraz stresli olduğu için ister istemez insan biraz, evet.
Çekiyor değil mi?
Kilo